Herkese merhabalar. Bugün arabalarımı gösteriyorum. Hem zaten oyuncaklarımı da görmüş olacaksınız. Arkadaşlar diyeceksiniz neden kargo yaptı abi? Çünkü arkadaşlar benim bir tane küçük kuzenim var, oyuncaklarımızı hep çalıyor, o yüzden. Evet, şimdi oyuncaklarımı göstereceğim. Ya kapattım diye sorarsanız bir tane aksilik olduğunu yaptım. Evet. Burada uçaklarımı da göstereceğim. Uçak falan. Burada bir tanesini küçük kuzenim çaldı. Küçük. Küçük, öyle bir küçük ki. Lan ana. Lan benim bir tane arabam nerede? He tamam arkadaşlar, gördüm. Çalınmamış, bir şey olmamış. Koydum bunu. Bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Bir tane kırmızı arabam vardı. Şerefsiz kardeşim çaldı. Kardeşim nerede? Bakın bu benim en sevdiğim arabam. Fark ettiniz arabalar olmayınca ne kadar şey oluyor. İşte bunlar benim arabalarım. Bakın böyle. Bunu sırayla test edeceğiz. Bir tane kırmızılı vardı. O çok güzel ha. Böyle ama küçük. Şerefsiz kuzenim çaldı. Ben oyuncaklarımı ondan aldım ama bir tanesini bulamadığım için. Bu sarılıyı çok seviyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bazı şey neydi ya? Bazı oyuncaklarımı o kuzenim çaldı. Ben dedim ki intikam soğuk yenen bir yemektir. Kuzenimle birlikte çaldık. Hem kuzenimle. Çünkü hak ediyor. O da bizimkimizi çalıyor. Bu arada ekran simsiyah olmuş, görebilirsiniz. Uy. <laughs> Bunlar da al. Bu çufçu benim değil, kuzenimin, bu uçakla. Diğerleri hepsi benim. Arabalara sayarız. Şimdi ilk önce bunlar gitsin. Tamam. Şimdi ilk önce bu. Bu böyle tekerlekleri büyük olan. Böyle. Tekerlekleri böyle çok güzel. Böyle yapsak direkt gidiyor. Böyle. Bunu anlattım. Bu gelsin. Bu. Bu böyle ses çıkarıyordu böyle yaptığımızda, sonra gidiyordu ama kaldırdı. Bu da çok güzel. Kapısı açılıyor. Bak, bulamıyorum. Heh. Bakın böyle. İçini göstereyim.
Bulanık gözüküyor ya, neyse. Bunu yaptım. Sıra bu en sevdiğim. Bu çok güzel gidiyor. Ve böyle geriye yaptığımızda gidiyor. Çok güzel. Ve bakın aynı o araba gibi. O sarılı araba gibi. Bunun da kapısı açılabiliyor. Açabilsem bile. Evet, açtım. Oğlum içi yalnız çok güzel. Bakın. Mavi mavi. Evet. Arkası böyle. Evet, sıra geldik uçağa. Uçak yalnız pille çalışıyor. Ama onu böyle yapıyorum. Bakın. Tekerleğini bir tane kuzenim kırdı. Perman. O kuzenimi bilirsiniz yani. Uuu. Çalıştıracağım. Pili zayıf. Pili zayıf arkadaşlar. Pili zayıf. Bunu anlattık. Sıra yine en sevdiğim araba var ama bu kırık. Kuzenim kırdı. Kuzenim her şeyi yemin ederim. Bakın böyle böyle. Bunu anlattık. Sıra bu kaldı. Bu ve çuf çuf. Bunu çok seviyorum. Böyle arkadaşlar masada olduğumuz için çok ses çıkarıyor ama çok güzel. Bakın. Ucucucu. Ben bunu böyle yapıyorum. Uçak kalkıyor. Uuu. Gidiyor gidiyor gidiyor, düştü. Sıra çuf çufta. Çuf çufta böyle oluyor. Oha, sesi çok güzel. Sallan sallan gidiyor. Dıp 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 dıp. Evet. Bu kadar. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu Ömer arkadaşım söyledi. Hatta editini yaptım. O. Ömercik. Cik cik cik. Bu da sana selamım olsun. Görüşürüz. Bay bay. Aa!